Duruma hakim oldular. Bu da dediler ki medrese ilimleri bizim yanımızda bir şey sayılmaz. Bizim mekteplerden diploma almadıkça ne imam ederiz? Bu ilim, İslam ilimler boğazlanmış oldu. Halen boğazlanmakta. Bu millet para ne taraftaysa o tarafa gidiyor. Ne kadar yazık şey. Dinukum dinarukum. Sizin dininiz sizin altınınız gümüşünüzdür. Kavli şerifinin gereğince bu durum böyle oldu. İşler bozuldu. Bu taraf sahipsiz kaldı. Ve işsizlendi. Başımızın çaresine bakmak lazım. Nedir? Elimizden geldiği kadar medrese açacağız. Arapça okutacağız. Tefsir, hadis, ilmi kelam, fıkıh, tasavvuf ve bunlar yolunu Ara Arapça okutacağız. Hoca yetiştireceğiz. Hoca lazımdır. Mühendisten de ziyade, doktordan da ziyade, her meslekten ziyade hoca lazımdır. Neden? Çünkü biz bu dünyaya Mevla'nın rızayı şerifini kazanmak için ve bu dünyada Mevla'yı bilmek için ve Mevla'ya yap yapacağımız ibadetleri öğrenmek için ve o ibadetleri yaşamak için dünyaya getirildik. Eğer bunları beceremezsek ahirete hazırlıksız gitmiş oluruz. Dünyadaki evler, elbiseler, yemekler, içmekler, sular, elektrikler dünyada kaldı. Eğer İslami yaşayarak, Kur'an-ı Azimüşşan'a uyarak ahiretten köşkler kazanmadıysan, elbiseler, yemekler, içmekler kazanıp gitmediysen, orada durumun iyi değil senin. Yemek var ama cehennemde bir tane ağaç, zekkumdur ismi. İn estağfirullah. İnne şecerete zekkum ta'amul ethim. Allah Allah. Zekkum ağacı, zekkum ağacının meyvesi ziyade günahkarların yiyeceğidir. Kel mühli, eritilmiş tunç gibi, bakır gibi.
Yendiği vakitte yağli fil butun, insanın karın, insanların karınlarında kazan gibi, tencere gibi kaynayacak. Allah, çok acayip şey. Hiç dayanılacak şey değil. Suyu kedalik. Evet, ateşte eritilmiş ziftleri insanın çıplak bedenine yapıştıracak Cenab-ı Hak. Etme. Bismillah. Serabiluhum min katranin. Allah Allah. Gömlekleri katrandan, ziftten ve tevşâ vucuhuhumun nâr. Yani dünyada İslami şeriatı öğrenip yaşamazsan mutlaka ahirete giderken harçlıksız gitmiş oluyorsun. Bu yol böyle devam ederken bozuldu. Şüphesiz avanak insanların düşmanlara, şeytanlıklı adamlara aldanmasından oldu bu iş. Avanak. Çünkü şeytanın şeytanlığını sen anlamazsın. O ne kurmuştu sen onu bilemezsin. Ama şimdi çıktı meydana ne kurdu. Büyük şairlerden birisi diyor ki: Şemmir ve kun fi umuri dini müştehida ve la tekun mislel iri kıyde fenkada. Ey Müslüman, ey insan,